Haydi bakalım MrbBnMerd'in de son bir videosunu izleyelim. Ondan sonra da Cici Drop'a yavaştan geçiş yapılır. Yıllar sonra video attı, evet. Şaşırtıcı. MrbBnMerd. Yıllar sonra piyasada, hadi bakalım.
Merhaba ben
Merhaba ben Mert.
Whole team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wobbing, wobbing.
Ne olduğunu, nelerin ne hangi durumlar.
<laughs>
Gittim fotoğrafçıya, otur dedi gülümse, gülümseyemem dedi.
Çok iyi ya. Oy! Ananı sik.
Yalvarırım ağzına al.
Yalvarırım ağzına al.
Buyur dayı, ne içersin?
Bana bir venti karamel macchiato, Berat ister grande cappuccino ya da bize iki
Dayı.
Dayı, ne diyorsun amına koyayım?
Dayı dur bir dakika, yazamıyorum.
Frappuccino fark etmez, beşe de americano, iki grande ristretto bianco.
Dayı ne diyorsun amına koy?
Dayı.
Bir gecede yanan kapıyı silahın namusuna. Son kez aklımı dizdim.
<laughs>
Hoş geldin
Arda abi de, Arda abi de. Dur bakayım sen ne atmışsın? Adamlık bir tane şey gelmiş. Bakarım şimdi. Havan hariç boyalı.
Viyana'ya gidiyoruz.
Siktir git amına kodumun çocuğu.
Metre ayrılık bestesi yapan beni düşünceye salan geceler.
Ben direktman Kendisine meraklıyım.
Çok iyi yapmışlar. Aa! Süf. Aa! Aa!
Roger.
Kanka adam
Bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izi.
Diyeceğim.
Dur dur ha.
Çok isteksiz bir oğlum varmış diyeceğim.
Lan tamam söyleme baba vallahi lan tamam ya.
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Kanlı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi asmak. Ellerimle kendimi mezarımı kazmak.
Bir Ebonivon aşığı daha. Bambaşka evrenlere gittim az önce. <laughs> Oğlum bu hareket böyle hiçbir işe yaramaz ki. Bunu neden yapıyor acaba böyle? Bu kondisyon mu arttırıyor? Ne oluyor ki burada?
Hi everyone, we are hiring executive assistant to our CEO, aka me. So if you're interested, please apply. If you're not interested, but you know who might be interested, send it to them. Thanks for your help. Take care. Bye bye.
Okay. Little little middle.
<laughs>
Yavşak turizmin
Little little biraz daha little.
Ben şoförünüz Daldaşçak. Benim muavinim benden de yavşak. İstikamet Çorum, gülenin amına korum.
Motosiklet kullanan arkadaşlar, biraz evvel Boğaz Köprüsü'nden motosikletle geçtim.
Şu artık kanka şey yeni mi oldu değil mi böyle hex kodları gösterirken benim porno sekmeleri artık bayağı çıkmaya başladı. Her yerde önüme çıkıyor. Bu yeni miyim değil mi artık bizim?
Boğaz Köprüsü'nde aşırı derecede rüzgar var. Denize uçmamak için çok çaba sarf ettim. Sakın ha Boğaz Köprüsü'nden geçmeyin.
Hex. Hes pardon. Hex ne? Arkadaşlar dün Arcane izledim de Hex projeleri hala da aklımda olduğu için. Hex altıgen. Ya amına koydum yani bir tane X'i fazla söyledik diye ya. Çıkart kafandan bir tane X'i bir tane S koy oraya. Bu adamı linçlemek için yer mi arıyorsun?
Bakın ben ateist bir insanım.
Amerika'da hex kodu diyorlar. X yazılır. Haberiniz olsun Allah'ın cahilleri. Haberiniz yoksa gidin araştırın.
Ortalarına doğru kelime-i şehadet getirdim. Köprünün sonunda La havle ve la kuvvete suresini okuyordum. Köprüye ateist olarak girdim, Müslüman olarak çıktım.
Siz
Köprüden geçecekseniz bir daha düşünün.
Don't flirt with him. I'm not going to.
Of. Şu videonun da artık ya buharı çıktı, yemin ediyorum var ya, böyle suyunu çıkarttılar. Bu videoyu her seferin bu pezevengin atacak başka videosu yok, ben sana söyleyeyim bizim. Eray'ın atabilecek şundan başka bir tane Reels videosu yok bu pezevengin. Bu bir kere tuttu, bir daha hep bunu attı bunu. At. At at.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yayınıma gelip de beni çekemeyen anasını siktiğimin evlatlarına söylüyorum. Ananın amına kadar yolunuz var. Tamam mı?
Smile for the camera. 3, 2, 1.
Oğlum.
Güllü.
Benziyoruz lan. Alo. Dünyanın en güzel ailelerinden biri. Gusül almayı unuttuğum gecenin sabahında. Baban seni cuma namazına götürmek için.
Bir gecede yakan kapıyı silahın namusuna.
<laughs> Aaaa, drop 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 drop. Hadi bakalım ödül vakti.
You look lonely. I can fix that.
Sly Fox, dumb bunny.
I am not a dumb bunny.
Right. And that's not wet cement.
Damn, son. Aa Efe neyse ben bakmayayım kanka. İkinci alayım. İyiydi lan, bayağı iyiydi bu hatta. Fucking big boss brother. It's fucking real boss.
My name is
Gerçek boss da bu.
Helal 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 helal. MrbBnMerd'i fazlasıyla fazlasıyla özlemişiz efendim. Buyurun ve buyurun ve buyurun. Alo. Çok güzeldi, çok güzel.